Süper gücü fazla olan rakibine karşı oynayacak. Zorlu 90 saniye başladı. İlk gol çok hızlı geldi. Ceza sahasına doğru. Direğe çarptı. Gol geldi. Gol, büyük kafa. Ayağının içiyle vurdu. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Süper bir gol. Sub-Zero çift gol kullanıldı. Kafasıyla vurdu. Allah'tan bu gol ikilik değil. Alttan gol amaçlıyor. Ve gol! Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Sürekli 90'ı görüyor. Süper güçler hala var, hala skor değişebilir. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Havadan vuruş. Gol, gol, gol! Yerden bir şut. Gol! Top ağlarla buluştu. Kale küçüldü. Bakalım şimdi ne olacak? Artık kalan son 45 saniye. Bu fark kapanabilir. İyi vurdu. Top ağlarla buluştu. Mağlup oyuncu erken pes etti. Topu 90'a astı. Yukarıdan gol peşinde. Kafa vuruşu geldi. Kafa vuruşuyla gol geldi. Maçın son 30 saniyesi. Acaba oyuncular oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Fileleri havalandırdı. Havadan vurdu. İki tarafta sahada kazanmak için mücadele veriyor. Yine alt tarafa doğru vurdu. Harika bir maç çıkarıyor. İşte bu kadar. İyi vurursa gol olur. Direkt geçit vermiyor. Son 10 saniye. Maç bitmek üzere. Son saniyede gol olabilirdi. Hakem son düdüğü çaldı. Süre bitti. Çok rahat bir maç oldu ve bol gol izledik. Heyecanla beklenen maç başlıyor. Ve maç başladı. Direkten döndü. Kalan süre oynanmaya devam ediyor. Bunu da kurtardı. İlk gol geldi.
Sürekli 90'ı gör. Gol, gol, gol. Güzel bir kafa vuruşu. Topu havada tuttu. Şut çeker gibi yapıp rakibini hataya zorluyor. Allah ne verdiyse savunuyor. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Yerden yuvarladı. Bu nasıl zıplamak? Süper bir gol. Yerden gol peşinde. Kaleyi küçülttü. Şansını kafayla denedi. Bu kez kafayla gol geldi. Bu top kullanıldı. Rakibinin altında bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Ters yön özel gücü geldi. 45 saniyeyi geride bırak. Gol geldi. Gol geldi. Şimdi topu görmedi. Göremediği topu kalesinin içinde buldu. Ceza sahasına doğru. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali. İnanılmaz bir gol. Nefis. Golü üstten arıyor. Durum 5-4. Bam bam bam. Ateş düş kafayla attı. Gol, gol kafayla. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Üstten gol peşinde. Bir kafa ve gol. Hangisi gerçek top? Klon toplar kafasını karıştırdı. Klon kaleci kullanıldı. Oyuncu dondu. Gol. Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Ve zorlu mücadele şimdi başladı. Harika kurtardı. Yine alt tarafa doğru vurdu. İki tarafta sahada kazanmak için mücadele veriyor. Kafasıyla bu. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Top neredeyse tribünlere gitti. Alttan gol amaçlıyor. Direkten döndü. Klon geldi, işler karıştı. Rakibinin altından gol peşinde. Dans eder gibi hareketler yapmaya başladı. Yerden gol arıyor. Boşa özel güç harcamamak için sonra bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Topu havada tuttu. Oyuncu zıplarken altından gol peşinde. Kafayla şut çıkar. Mükemmel bir gol. Maçı yarıladık. Top kafasında, rakibin gelmesini bekliyor. Alttan gol amaçlıyor. Sakin kalıp rakibinin hata yapmasını bekliyor. Maç 2-2. Her iki oyuncu da kazanmak istiyor.
Yine alt tarafa doğru vurdu. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Süper güçler hala var. Tam 90'a taktı. Güzel şut. Gol, gol, gol. Oyuncu donduruldu. Çift gol. Çift golü çok geri. Buzu topu göremiyoruz. Gol geliyor. Kale büyütüldü. Kalesinde devleşti. Güzel bir maç izliyoruz. Son saniyelerde ters yönle yönler şaştı. Ters yön iki tarafı da etkiledi. Maçta son anlar. Panter kesildi. 90 saniye sona erdi. Bu zorlu mücadele berabere bitti. Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor. Düdük çaldı ve maç başladı. Havadan vurdu. Ve işte ilk gol. Oradan golü var. Kafa vuruşuyla gol geldi. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Ceza sahasına doğru. Süper kurtarış. Orta yuvarlağın rakip yarı alanına bakan dilime geçmiyor. Top direği yaladı. Gol, gol, gol. Ters yön kullanıldı. Bu gole şapka çıkar. Süper güçler hala oyunun kaderini değiştirebilir. Yukarıdan gol peşinde. O nasıl bir şut? Maç bol gollü başladı. Havadan vurdu. Yön şaştı. İki oyuncunun kaleci kalesine geç. Kaleci yerini aldı. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Artık kalan son 45 saniye. Direkt şimdi görünmezliğin avantajını kullanacak. Görünmeden gol atabilmek. Bu top can yak. Direğe çarptırarak attı. Buz kesti. Buzun üzerinden mükemmel bir her yer top. Aniden büyük kafa kullandı. Allah da kafayı büyüttü ve golü top kayboldu. Mağlup oyuncu erken pes etti. Maçta son düzlüğe girildi. Havadan vuruş. Şansını kafayla denedi. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma. Ceza sahasına doğru çivi gibi çarptı. Oradan golü var. Son 10 saniye. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Kale duvarı gibi top geçirmiyor. İki oyuncunun da zamanlama ve maç bitti. Birbirinden harika goller izledik.
Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar. Bakalım ilk top kimin olacak? Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Şanssız direkten sekiyor. Yerden sert vuruş. İki oyuncunun da ve top ağlarda. Ayağının içiyle vurdu. O kadar kolay değil dedi. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Havadan vurdu. Güzel bir kafa vuruşu. Havadan vurdu. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel ve gol! Kafayla attı. Gol! Gol kafayla. Top direğe çarptı. Boşa özel güç harcama. Vurdu ve gol! Çekişme had safhada. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor. Top adeta paylaşılamıyor. Aman Allah'ım, gol! Süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir. 45 saniyeyi doldurduk. Bu kez kafayla gol geldi. Havadan vuruş. İşte bu kadar. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Yine alt tarafa doğru vurdu. Top iki taraf ve gol! Arka arkaya gollerle inanılmaz bir performans. Gol! Top ağlar, tuşların yeri değişti. Terklon kaleci basıldı. Maçta son düzlüğe girildi. Ve yine kurtardı. Yine şaşırtmalı bir gol. Ters yön. Ceza sahasına doğru. Bu golden sonra tribünler hakem yaptı. Çift top, gol, gol. Yok, büyük kafa kullandı. Bu olmadı. Topu istemeden süper güçlerin savaşı. Gol geldi. Gol geldi. Yerden gol peşinde. İki tarafta saklon geldi. İşler karıştı. Çok kritik saniyelere girdi. Top yağmuru geldi. İşler karıştı. Artık son düdük bekleniyor. Golü üstten arıyor. Hakem son düdüğü çaldı. Çok zorlu bir maç sona erdi ve yenen çıkmadı.